Bir Vintage Teknoloji videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Casio Quick Dialer elli modelini inceliyoruz. Bir hesap makinesinden daha çok kendisi arama dahi yapabiliyor. Şimdi incelememize geçelim. Kendisi arama yapabiliyor dediğimde telefon gibi tabii ki arayamıyor. Ee, aslında bu baz olarak bir hesap makinesi. Bildiğiniz üzere e, tamamen Casio'nun en e, profesyonel olduğu konu bir databanklar, iki hesap makineleri vesaire. Fotoğraf makinelerinde de gayet iyiler ama bu eski dönemde e, yapılmış çok ilginç bir icat. Nedir peki bu? Şimdi öncelikle Casio Quick Dialer elli bir hesap makinesi. Gördüğünüz üzere rakamları, dört işlemi ve e, yüzdesi, e, işte M C normal hesap makinelerinde bulunan e, tuşların hepsi dokunmatik bir tuş takımıyla size sunulmuş. Bakın tamamen dokunmatik. Herhangi bir tuşa basmıyorsunuz. Tamamen dokunmatik olarak burada konumlandırılmış. Ama bu Quick Dialer'ın yapmış olduğu çok ilginç bir özellik var. Nedir bu özellik? Tabii biz ülkemizde bunu çok fazla kullanmadık ya da e, hiç bize ihtiyaç olmadı. Şimdi normal şartlarda buraya e, bir telefon numarası yazıyoruz. Şunu telefon bölümüne alıyoruz. Tabii şu anda no, e, no entry yazıyor. Giriş yok. Biz buraya bir isim ve bir telefon numarası yazdığımızda, mesela Vintage Teknoloji sıfır beş yüz bilmem kaç bilmem kaç bilmem kaç yazdık. Yazdıktan sonra bunu kaydettik. Kaydettikten sonra ne oluyor? Ee, eski dönemlerde çevirmeli telefonlardan sonra kullanılan tuşlu telefonlarda yurt dışında, Türkiye'de bildiğim kadarıyla yoktu bu özellik. Ee, yurt dışında bu telefon numarasını kaydettiğiniz an itibariyle telefonların mikrofon bölümüne e, bir sinyal gönderdiğinizde bu sinyal telefon olarak çevirebiliyordu. Nasıl? Şimdi siz buraya bir telefon numarası girdiniz ve şuradaki dial tuşuna bastınız. Dial tuşuna bastığınızda bakın bunun arkasında bir tane hoparlör var. Bu hoparlörü normal bir telefonun mikrofon bölümüne yerleştirdiğinizde bunun çıkartmış olduğu sinyaller ile e, telefon direkt olarak karşı tarafı arayabiliyordu. Yani sinyalin mikrofon, e, pardon, telefonun mikrofon bölümündeki sinyal alıcı bu telefon, bu makinenin çıkarttığı telefon numarasının e, sinyalini algılayıp o telefon numarasını arayabiliyordu. Nasıl? Şimdi bunu bir e, telefon fihristi olarak düşünün, bir databank olarak düşünün. Siz buraya annenizin, babanızın, kardeşinizin, arkadaşınızın telefon numarasını yazdınız ya da e, bunu bir telefon rehberi olarak e, kullanıyorsunuz ve e, atıyorum e, boyacıyı aradınız ya da e, herhangi bir bakkalı aradınız, marketi aradınız vesaire. Marketin telefonunu hatırlamıyorsunuz. Geldiniz buraya, marketin telefonunu e, Buradan market dediniz. Şu şekilde market dediniz. Marketi yazdınız buraya. Market yazdıktan sonra buldu ve bulduktan sonra da buraya telefon numarasını çıkarttı. Telefon numarasını çıkarttıktan sonra siz telefonu kaldırdınız ve telefonu kaldırdıktan sonra bunun bu arka bölümünü onun mikrofon bölümüne dayadınız. Mikrofon bölümüne dayadıktan sonra şurada dial tuşuna bastınız ve dial tuşuna bastığınızda burada görünen numarayı e, bu makine telefon numarasının kendi sinyaliyle telefona aktardı, mikrofona aktardı. Mikrofona aktarınca da e, telefonda arıyor marketi ya da anneniz, babanız, buradaki numara kimse o telefonu arayabiliyordu. Dedim ki bu Türkiye'de yoktu böyle bir özellik. Yani benim bildiğim kadarıyla yoktu ama yurt dışında çok fazla kullanılıyordu. Ve bu özelliği e, Casio böyle bir makineye dönüştürdü. Böyle bir cihaza dönüştürdü. Bu normalde baktığınızda avuç içi kadar bir e, hesap makinesi. Ama e, tamamen dokunmatik yapmışlar. Her şeyini çok güzel yapmışlar. Ve sizi normalde cebinizde hesap makinenizle beraber bir telefon fihristi e, taşımanıza olanak sağlam- sağlamış oluyor. Bakın burada direkt bir hoparlör var. Yani tam bir telefonun e, mikrofon bölümü kadar bir çeperde, çapta e, bir mikrofon şey koymuşlar buraya. Hoparlör koymuşlar buraya. Siz buraya girdiğinizde atıyorum dediğim gibi hani e, boyacı aradınız. Boyacı yazdınız buraya. Boyacı yazdıktan sonra boyacının telefonu burada çıktı. Ondan sonra dial tuşuna bastığınız an itibariyle hop buradan o telefon numarasının sinyali çıkıyor. Sinyalini e, bu hoparlörden veriyor. Verdikten sonra da telefonda bunu aa tamam diyor, bu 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 sinyaller, bu sinyallere göre şu numarayı diyor, ben de bu numarayı arıyorum diyor ve bu, bu numarayı arıyor. Türkiye'de olmamış olmasına rağmen e, dünyada aslında çok fazla kullanılan bir e, bir bir cihazdı bu. Bunun içine mesela elli tane e, telefon numarası ekleyebiliyordunuz. Oldukça güzel, oldukça iyi düşünülmüş. Aslında bakıldığında çok iyi düşünülmüş bir e, şey. Yani siz kendi cebinizden, fihristinizden e, çıkartmak yerine, e, telefon numaralarını teker teker sizin tuşlamanız yerine Databank gibi e, bunu e, yanınıza alıyordunuz. Bunu her şeyi, bütün telefonları, elli tane telefon daha doğrusu, bütün telefon dediğimde elli tane. elli tane numarayı bunun içine ekliyordunuz. Ekledikten sonra e, artık bu sizin telefon fihristiniz oluyordu ve telefon fihristinizi yanınızda cebinizde taşıyabiliyordunuz ki isterseniz bunu e, hesap makinesi olarak da kullanabiliyordunuz. E, gerçekten hani Casio, daha doğrusu vintage zamanlarda, yani eski zamanlarda çıkan bu e, ilginç ürünler gerçekten de hani e, yani nasıl anlatmalı, zamanın e, koşullarına göre güzel ürünler ve e, ütopik ürünler çıkartmak gerçekten de Casio'nun yaptığı e, özel işlerden bir tanesiydi. Bence bu da çok güzel bir iş. Yani Türkiye'de çok fazla kullanılmamasına rağmen yurt dışında ya ben niye cebimde fihrist taşıyayım ki ya da neden databank taşıyayım ki? Databank'ta da zaten kaydediyorum, bunda da kaydediyorum ama bu üzerine arıyor. Gidiyor telefonla direkt olarak telefona yaslıyorum ben bunu. E, Telefonda aradıktan sonra şu hoparlör bölümünü kendisi arıyor diyor. Ve insanlar bunu çok da fazla kullanıyor. Gerçekten de güzel düşünülmüş bir icat. Gerçekten de e, yüksek düşünülmüş bir icat. E, Türkiye'de bunları bulmak zor. Gerçekten de artık hani hiçbir işe yaramasa da e, koleksiyonluk e, değeri var. Yani teknoloji koleksiyonluğu adına güzel bir makine. E, biz bunu mesela Tontik Shop'tan aldık. E, hani e, siz de araştırabilirsiniz, bulabilirsiniz. E, koleksiyonunuza eklemenizi tavsiye ederiz. Çünkü çok fazla bulunabilecek şeyler değil bunlar. E, bu makine hakkında e, daha fazla e, bilgi almak isterseniz, e, yani bizim anlatacaklarımız bu kadar ama daha fazla bilgi almak isterseniz internetten de araştırabilirsiniz. E, yorum bölümünde yazabilirsiniz. Videonun altındaki yorum bölümünde de yazabilirsiniz. Biz elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. E, nadir bir ürün. Hani onu söyleyelim. E, biz de incelemesini yapabilmek için bayağı bir uğraştık bunu bulmak için. Ama uzun zamandır aklımızdaydı. E, hani Türkiye'de kullanılmıyor. Türkiye'de yok. E, Türkiye'de böyle bir teknoloji bile çok fazla kullanılmamış. Ama e, Türkiye'de var. Yani Türkiye'de biz e, bir şekilde aradık, aradık, aradık. Bir şekilde incelemesini yapmak için bulduk. E, bu e, videoyu da kanalımıza eklediğimiz için, bu e, cihazı da koleksiyonumuza eklediğimiz için mutluyuz. E, bize destek olmak için e, kanala abone olmayı unutmayın. E, videoyu da beğendiyseniz e, beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki Vintage Teknoloji videosunda e, tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.